Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor iki bin yirmi dört All Star bu akşam ekranlara haftanın ilk dokunulmazlık oyunuyla gelecek. Haftanın birinci dokunulmazlık oyununun yanında kazanan takım büyük ödüle de gidecek. Dokunulmazlığı hangi takım kazanır ve büyük ödüle hangi takım gider? Ayrıca kaybeden takımdan kimin ismi haftanın ilk adayı olarak yazılır? Bununla ilgili gelişme ve kendi analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Fragmana baktığımızda oyunun bayağı çekişmeli geçtiğini yarışmacıların gerginliğinden görüyoruz. Kırmızı takımdan Yunus Emre bir noktada bir bölümde aslında sinirleniyor ve başka bir bölümde Nefise ile şakalaşırken yanlışlıkla Aleyna'nın bacağına vuruyor. Ve Aleyna ile Yunus Emre arasında ufak bir gerginlik çıkıyor. Ada konseyine baktığımızda ise tekrardan Aleyna bu sefer mavi takımdan Batuhan'la bir gerginlik yaşıyor ve geçmişte yaşanan bir olayla ilgili Batuhan'a eleştiride bulunuyor ve açıkçası Batuhan'a bir ailesiyle ilgili uyarı yapıyor. Çok fazla da uzatmadan bu akşam kazanacak olan takıma geldiğimizde ise söylemeden önce sizler de kendi tahminlerinizi yorum kısmında yazmayı unutmayın. Açıkçası benim fragmandan gördüğüm kadarıyla mavi takımın kazanma ihtimalinin daha yüksek olduğunu görüyorum ve böyle düşünüyorum. Aday olacak olan isme geldiğimizde ise ben kırmızı takımdan tekrardan haftanın ilk adayı olarak Özgür'ün isminin yazılacağını ve aday olacağını düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmında yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, iyi günler.